Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle anne usulü kuru köfte yapacağız. Malzemelerimizi koyuyoruz. bir buçuk kilo kıymamız var. dört beş dal maydanozumuz var. iki adet soğanımız, üç adet de sarımsağımız var. Rendeledim, sularını sıktım. Kimyonumuz, karabiberimiz, kırmızı biberimiz, tuzumuz var. Bunları da ilave ediyoruz. Galeta unumuz var bir su bardağı. Bir adet yumurtamız var. Bir çay bardağı da maden, maden suyumuz var. Bunu da ilave ediyoruz. Bunların hepsini birlikte yoğuruyoruz. En az on dakika. Sulu sulu bir anne köftesi oluyor arkadaşlar içi. Harika da lezzeti oluyor. Arkadaşlar köftemizi beş, en az on dakika yoğurduk. Şöyle yuvarlak bir parça aldık. Elimize şöyle suya batırıp şöyle suya batırıp bunu iyicene böyle yuvarlıyoruz. Şöyle elimizin şu yan tarafıyla şöyle yuvarlak şekil veriyoruz. Köftelerimizi şöyle. Sonra bunları yarım saat dinlendireceğiz. Sonra kızartma aşamasına geçeceğiz. Böyle şöyle. Şöyle. Döküm tavamızı kızdırdık arkadaşlar. Kuru köftelerimizi böyle sıcak tavaya yerleştiriyoruz. Bunları böyle koyduktan sonra arkadaşlar arkalarının hiç kızarmasını beklemiyoruz. Sık sık çeviriyoruz. İçleri sulu kalması için. Sık sık çeviriyoruz böyle. Çok kızarmalarını beklemiyoruz. İçleri sulu kalması lazım. Hem daha yumuşak olur hem daha lezzetli olur. Böyle sık sık çeviriyoruz her birini. Anne usulü kuru köftelerimiz pişti. Servise hazır. Bakın arkadaşlar içini size göstereceğim. İçleri sulu sulu kaldı. Çok da lezzetli oluyor bu köfte. Muhakkak denemenizi isterim.